Yeni yeni oyunlar gördük. Ne gördük abi? Spider-Man 2'yi gördük, Assassin's Creed Mirage'ı gördük ve söylentisi dolaşan galiba yapılıyor dediğimiz ve yapıldığını en sonunda gördüğümüz Metal Gear Solid 3 Remake karşımıza çıktı. Sadece bir görsel olarak çıktı. Yani ufak bir teaser videosu paylaşıldı ama yapıldığı resmi olarak doğrulandı. Bunların hepsini nerede gördük? PlayStation'ın geçen gün yapmış olduğu showcase'inde gördük, sunumunda gördük. Bu arada playstation sunumu diye gösterilen tüm oyunlar sadece playstation oyunu olacak sanmayın. Spider-Man hariç hepsi PC'ye de gelecek yani. Spider-Man de bir iki sene sonra gelir. Ben şu an Amerika'dayım bu arada. 27'sinde geri döneceğim, bir etkinlik için buradayım. O yüzden böyle farklı bir setup'tayım yani. 28'inde İstanbul'da olacağım oy kullanmak için. Böyle 2 günlük bir etkinliğe katıldım. Bu etkinliğin ne olduğunu da ilerleyen zamanlarda paylaşacağım. Ama buradayız diye içerik yapmayacak halimiz yok. Yapacağız. Çünkü bu önemli bir şey. Şimdi PlayStation'ın gösterdiği oyunlar arasında en dikkat çekici olan Spider-Man 2'ydi tabii. Çünkü en uzun onu gösterdi. Geriye kalan showcase'te, yani sunum esnasında gösterilen oyunların fragmanları çok böyle konsept kaldı. O yüzden çok hoşuma gitmedi açıkçası. Daha böyle oynanış odaklı, daha fazla oyunun böyle nasıl oynandığını görebildiğimiz bir şey izlemeyi beklerdim. Ama görmedik. Sunumdan önce çok fazla oyunun dedikodusu geçti. Yok işte şu gelecek, yok Silent Hill 2 gösterilecek, yok bilmem ne oynanışı, yok şu bu falan filan hiçbiri çıkmadı. En dolu dolu gördüğümüz oyun Spider-Man 2 idi. Assassin's Creed Mirage'ı gördüğüme sevindim. Alan Wake 2 görmeyi beklemiyordum. Xbox'ta gösterilir diye düşünüyordum ama onu da gördüğüme çok sevindim. Şimdi burada dikkatimi çeken 5-6 adet oyun var. Onlara bir bakalım. Spider-Man 2. Şimdi bu oyunla alakalı bildiğimiz çok az şey vardı. Peter ve Miles'ın olacağını biliyorduk. Venom'un olacağını biliyorduk. Şimdi Kraven'ın da olacağını öğrenmiş olduk. Düşmanlar arasından bir düşmanımız da Lizard olacak. Oynanış videosu başladığı zaman Peter'ı Venom kostümüyle görüyoruz böyle ve symbiote'u kullanarak düşmanları artistik şekillerde dövdüğünü görüyoruz. Belli ki oynanış tarafı bu Venom simbiyotlarıyla bayağı çeşitlenecek gibi duruyor. Çünkü çok fazla ve farklı şey yapabiliyoruz gibi geldi bana. Tabii Peter'ın da karakteri biraz agresifleşmiş, daha sert bir mizaca sahip olmuş. Büyük ihtimalle Miles'la Peter bir çatışma yaşayacak. İşte Miles Peter'ı kurtaracak Venom kostümünden. Sonra Venom kostümü işte Eddie Brock'a geçecek veya işte kim varsa ona geçecek. Sonra onunla kapışacağız falan gibi bir kurgusu var. İşin oynanış tarafındaki enteresan kısımlarından bir tanesi şu. Sadece Peter'ı kontrol etmiyoruz. Zaman zaman Miles'ın da kontrolünü elimize alıyoruz. Bu GTA oyunlarındaki gibi görev bazlı veya açık dünyada gezerken istediğimiz karakteri istediğimiz zaman mı alıyoruz? Öyle bir tarzda mı olacak onu bilmiyoruz. Daha net değil. Açıklandıysa da ben bu videoyu çektiğimde görmemiştim. Ama bir co-op mekanik yok abi. Hikayeli bir oyun yani. Tıpkı GTA oyunlarındaki gibi bence görev içerisinde hangi karaktere geçmemiz gerekiyorsa ona geçiyoruz. Serbest gezerken de canımız hangisini istiyorsa onu yönetiyoruz gibi bir kurgu var ben. Öyle hissettim en azından ben. Peter'la oynarken Venom simbiyotları kontrol ederken Miles'la oynarken de o yıldırım özelliğimizi kullanıyoruz. Bir de Miles'la oynarken mesafe kat etmek inanılmaz olmuş yani. Böyle glider gibi havada süzülebiliyor falan. Bayağı fantastik bir şekilde ilerleyebiliyor. Görsellikleri ana görevde Lizard'ı kovalıyorlardı ve çok fazla sinematik sahne vardı. Uncharted izliyorum zannettim bir ara yani. O kadar epik bir sinematik sahne kasmışlar. Ama önceki oyunda da böyle bir göstermişlerdi E3 videosunda sinematik sahne. Sonra oyun çıktığı zaman tabii her görevde o kadar büyük bir sinematik sahne görmemiştik. Bu sefer nasıl olacak bilmiyoruz ama büyük ihtimalle bu sinematik anların sayısını arttıracaklar gibi.
What are you guys doing? Trying to take out that gunship! Can't get close enough.
Açık dünyada gezmenin çok daha böyle etkili yollarının olacağı, işte karakterler arasındaki farkın oynanışı etkileyeceği bir yapı sunacaklar gibi. Hem Miles hem Peter'ın olması tabii oynanış tarafında farklı kombolar çıkartma imkanı da verecektir bize. Gizlilik kısımlarında da yeni yeni şeyler eklemişler. Aksiyon kısmında da yeni yeni şeyler eklemişler. Yani gösterilen video benim iştahımı kabarttı. Sonbahar 2023'te çıkacak. Tam tarihi net değil. 2024'te de ertelenebilir. Bana çok imkansız gelmiyor. Bu tarz büyük oyunlar çünkü ilk açıkladığı tarihte çıkamayabiliyorlar, ertelenebiliyorlar. Bu beklememiz gereken bir şey. O yüzden ben 2023'te bile 2024'de Daha sıcağım açıkçası. Bir başka gördüğüme sevindiğim oyun Assassin's Creed Mirage demiştim. Assassin's Creed Mirage'la alakalı böyle uzun uzun bir şey anlatmadılar ama söylentileri çıktı. Bu söylentilere göre oyun hikaye modunun 15 saat süreceği söyleniyor. Full gizlilik odaklı olacağı söyleniyor. Ki zaten bunu doğrulamıştı Ubisoft. Gizlilik odaklı bir oyun yapacağız demişlerdi. Gösterdikleri videoda bunu doğrulayacak şeyler söylediler. Hani bayağı iyi yönetip böyle aksiyona girdiğimiz anlar da yapmışlar. Ama bu aksiyona girdiğimiz anlar önceki Assassin's Creed oyunlarındaki gibi, yani bir önceki Assassin's Creed'lerdeki böyle RPG aksiyon vardı ya, Valhalla'lardan bahsediyorum. Onlar gibi olmayacak. Biraz daha geleneksel Assassin's Creed'e kaymış gibi duruyor. Bundan sonra Assassin's Creed'ler böyle olacak demek değil bu. Bu oyun özel bir şey yapmışlar. Bundan sonra Assassin's Creed'ler nasıl olacak onu da bundan sonrakilerde göreceğiz. Ama beklediğimden daha büyük değişikliğe uğramış bir oyun gibi geldi. Hani önceki Assassin's Creed'lerin ruhunu ben hissettim izlediğim videodan. Tabi gizliliği besleyecek yeni yetenekler eklemişler işte. Karakter bir anda zaman durdurup ışınlanıyor diğer düşmanlar arasında falan, böyle şeyler eklemişler. Bu biraz değiştirecektir işleri. Ama tekrar Assassin's Creed'in böyle gizliliği kucaklaması, yani full gizliliği kucaklaması çok keyifli olacak mı, keyifsiz olacak mı göreceğiz. Ama ilk gördüğüm videolar böyle dedirtti bana yani. Biraz daha şey değişik. Ben bu Assassin's Creed'lerin yeni rol yapma hallerini sevmiştim, alışmıştım. Değişiklik iyi mi gelecek seriye, kötü mü gelecek oynamadan bilemeyiz. Alan Wake 2. Alan Wake 2'de ne gördük? <laughs> Oyunu yapan abimiz kendi suratını modellemiş. Bir onu gördük. <laughs> Adam kendini oyuna koymuş bir şekilde. Ama bunun dışında şunu gördük. İki tane oynanabilir karakterimiz var oyunda. Bir tane polis bir ablayı yöneteceğiz. Bir de Alan Wake'in kendisini yöneteceğiz. Büyük ihtimalle Alan Wake'i yönettiğimiz anlar biraz daha böyle fütüristik, doğaüstü böyle kısımları oynayacağımız anlar olacak gibi geldi bana. Ama polisi kontrol ettiğimiz zamanlarda biraz daha şey olacak. Gerçekçi ortamda geçen kısımlar olacak gibi geliyor bana. Aksiyonu daha var zaten gene. Gizlilik kısmı da biraz olabilir. Görsel olarak da oldukça kuvvetli gözüken bir oyun yapmışlar gibi duruyor. Hani güzel gözüküyor açıkçası. Onun da çıkmasına az kaldı. Ekim ayında çıkacak dediler. Umarım bir ertelenme geçirmez. Bu oyunlarla alakalı farklı detaylar da ilerleyen günlerde düşecektir elbette. Daha yeni gösterdiler çünkü. Kesin böyle başka başka şeyler de paylaşılır oyunlarla ilgili. Yine detayları geldikçe ben size paylaşırım ama şu an yaptığım şey yani gördüğümden ne hissettim o aslında taze taze bir izlenim. Dikkatimi çeken bir başka oyun da bu oyun oldu. Bu bir Çinli oyun. Yeni Çinli fantastik videolu oyunumuz bu. Size demiştim ya böyle her 3 ayda 4 ayda bir Çinli oyun çıkıyor ve şey böyle hayvan gibi etkileyici oluyor falan. Ama bu da onlardan bir tanesi. Yine epik bir şey izledik yani. Karakterin hareketleri, animasyonları, işte counter yapması, dövüşme stili, ortamlar falan filan uçuyor kaçıyor açıkçası. Fakat ben bu Çin'den gelen oyunlara hala daha çok şüpheli yaklaşıyorum. Çünkü yani devamlı güzel videolu bir şeyler görüyoruz. Ama orada hakikaten bir şeyler geliştiriliyor mu? Ondan emin olamıyorum çünkü oyunlar bir türlü çıkmak bilmiyor. Bir iki tanesi çıksın, kalitelerini bir görelim. Ondan sonra bu gördüğümüz oyunlara ne kadar heyecanlanmamız gerekiyor hep beraber tartışırız. Ama eğer bu gösterdikleri oyunları gerçekten yapabiliyorlarsa önümüzdeki 3-4 yıl Çin'den çok bahsedeceğiz yani oyun sektörü anlamında. Mesela benim en etkilendiğim iki video oldu. Biri Spider-Man videosu, <laughs> diğeri de o video oldu yani. Oynanış anlamında çok etkileyici bir videoydu. Metal Gear Solid 3 Remake. Açıkçası bunun söylentisinin %100 olduğunu neredeyse emin gibiydik. Yani çok güvenilir kaynaklar çünkü yani yapılıyor diyordu. Ki o güvenilir kaynaklar yapılıyor dediği zaman genelde doğru çıkıyor. O yüzden ben hani gördüğümde şaşırmadım. Hatta biraz üzüldüm. Çünkü sadece logo gösterdiler. Hiçbir şey göstermediler oyunla alakalı. Çok konsept konsept bir video paylaştılar. Yani maksat yapılıyor bilin diye. Onu bildiğim için de gördüğüm şey bende çok bir etki bırakmadı.
Biraz daha böyle ne yönde olacağını hissettirecek, nasıl bir şey olacağını hissettirecek bir şey paylaşsalardı iyi olurdu ama belli ki çok daha erken aşamada bir iş bu. Bir iki sene göreceğimiz bir oyun olacağını zannetmiyorum ben. Belki 3 yılı, belki 4 yılı vardı. Çok yeni başlamışlar gibi hissettirdi bana. Ama bu Metal Gear Solid furyası, yani remake furyası başladı demek oluyor. Bundan sonra bu oyunla beraber çok büyük bir falso yaşamazlarsa, yani oyunun gelişim süreci batmazsa eğer, Metal Gear Solid markası remake olmaya devam edecektir. Bu açıdan sevindirici. Madem bir remake dönemi yaşıyoruz abi, sevdiğimiz oyunlara remake gelecek. Neden Metal Gear Solid'in gelmesin? Metal Gear Solid 3 çünkü dönemi için çok üst düzey bir oyundu. İnanılmaz ayrıntılı mekanikleri vardı. Yanlış hatırlamıyorsam 2004'te çıkmış olması lazım ya da 2005'te. O sene için gerçekten çok uç noktada oynanış elementleri barındırıyordu. Onu remake'te görmek çok heyecan verici olacaktır onları. Ama umarım iyi bir ekip yapıyordur. Çünkü orada böyle yapay zeka trikleri falan şey hani önemli yani abi. MGS5'i hala daha ben çok güzel anıyorum. Hikayesi yarım kalmış olsa bile, senaryosu eksik bitmiş olsa bile yapay zekası oynanış o kadar eğlenceliydi ki hala da bugün anarken ya böyle bir şey yok diye anıyorum yani. MGS3'ten de beklentim MGS5'teki oynanış zenginliğini MGS3'teki o hikaye twistleriyle, o işte bölüm kurgusuyla yedirebilmesi, onu yapabilirse müthiş bir şey gelir. Ama Konami işte bu işlerde ne kadar yetkili, ne kadar iyi, doğru insanlarla çalışıyor onu henüz kestiremiyoruz. Silent Hill 2 Remake'in kalitesi biraz orada bize anlatacak yani. Konami bu işleri doğru kişilerle mi yapıyor, yanlış kişilerle mi yapıyor biraz anlayacağız. O yüzden sadece bir tane konsepte bakıp böyle uf neler geliyor falan diye <laughs> heyecanlanmıyorum. Son olarak gördüğüme sevindiğim bir başka oyunda Dragon's Dogma 2 oldu. Geliştirildiğini bildiğimiz ama bir türlü kendisini görme fırsatını edinemediğimiz oyunu en sonunda gösterdiler. Çok çok bekliyordum çünkü bu oyunu. Ben bunun ilkini de çok severdim ama birkaç takıldığım noktası yüzünden böyle tam anlamıyla keyfini süre süre oynayamamıştım. İkinci oyunda o takıldığım kısımları temizlemişlerdir diye tahmin ediyorum. Aslında bu açık dünya aksiyon rol yapma oyunu olarak tanımladığımız oyunlardan bir tanesi. Ama oynanış hissiyatı anlamında kendine özgü bir oyun. Düşmanların üzerine tırmanma mekaniği vardı. Büyülerin işte silahların kullanımı falan kendine aslında keyifliydi. Böyle hani karakterin kontrolünü elinize aldığınız zaman klasik böyle uçup kaçtığınız Japon RPG oyunlarından biri olmadığını anlıyordunuz yani. Hani hakikaten ayakları yere basan oyunlardan bir tanesiydi. Dragon's Dogma için gördüğümüz grafikler de acayip hoşuma gitti. Çok çok güzel duruyor yani gösterdikleri şeyler. Böyle bir iştahımı kabarttı. Burada görmek iyi geldi açıkçası. O da gördüğüme sevindiğim oyunlardan bir tanesiydi. Neyse şimdilik bu kadar diyelim. Aslında bayağı bir şey gösterildi ama konuyu dağıtmaktan ziyade, her oyuna parmak basmaktan ziyade tam dikkatimi çeken oyunları sizlere aktarmak istedim. Zaten şu an Haziran ayına yaklaşıyoruz. Haziran ayı demek oyun duyuru ayı demek. Daha bir sürü oyundan bir sürü yeni şeyler göreceğiz. Burada bahsettiğim oyunların da yeni yeni videoları paylaşılacaktır. Bunlar geldikçe, bunları öğrendikçe ben sizlere aktarmaya devam edeceğim. Üzerine hep beraber konuşur, tartışırız ne olur ne biter, bu oyun nasıl olur, şu oyun nasıl olur diye. Zaten bu Haziran ayının en güzel tarafı da o işte. Tartışmak etmek falan, o muhabbetler güzel oluyor. Son bir ekleme daha yapayım. Twitter'da çok gördüm çünkü Assassin's Creed Mirage ve Alan Wake 2'nin Epic Games fiyatları şu anda çok uygun durumda. Bunlar hakikaten zam gelme potansiyeli çok yüksek. Aklınızda olsun. Eğer alma planınız varsa şimdiden almak hiç fena olmaz.
Tüm dünyadaki oyuncular şu anda oyunlar kötü çıkıyor, biz burada sipariş vermeyelim, çıktığı gün ne olacak belli olmaz falan tribine girmişken biz de tam tersi abi, mecburen oyun fiyatı uygun, yarın zam gelir şimdiden alalım tribine giriyoruz. Yani biz riske girip almak zorunda kaldık. Gerçekten de yarın ne olacağı belli değil. Şu anki oyunların fiyatlarının ne olacağı belli değil. Bir de yurt dışındaki oyuncular burada hani oyunların fiyatlarını ucuza görüp buraya abanmaya başlıyorlar. Bu da bir problem yaratıyor. Yapımcılar buradaki ön siparişleri kapatmaya başlıyorlar veya fiyatlarda absürt derecede pahalılaşmaya gidiyorlar. Sırf o yurt dışındaki oyuncular gelip burada ucuza kapatmasın oyunları diye. Ben de normalde mesela ön sipariş verme taraftar değilim hiç. Hemen almayın, çıktığı zamana bakın, bekleyin falan derim. Kendim de öyle yapmayı düşünüyorum ama artık öyle bir durum söz konusu olmuyor abi. Ucuza görünce alasın geliyor ki şu fiyatlar şu anda ucuz abi. Yani yurt dışına kıyasla bayağı uygun kalıyor yani.